Yukarıda verilen reaksiyonlarla ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bize. Şimdi reaksiyonlarımızı bir inceleyelim önce. Karbondioksit ve H iki S kullanılmış, besin üretilmiş fakat e, hidrojen kaynağı olarak su yerine H iki S kullanıldığı için kükürt gazı açığa çıkmış. Kim yapar bu fotosentezi? Mor kükürt bakterileri. Bunlar H iki S kullandıkları için oksijen açığa çıkaramıyorlar, kükürt gazı açığa çıkarıyorlar. İkinci reaksiyonda karbondioksit ve su kullanılmış, yine besin üretilmiş fakat bu sefer hidrojen kaynağı olarak su kullanıldığı için oksijen açığa çıkarmışlar. Bunu yapan canlılar prokaryot ya da ökaryot olabilir. Prokaryot olanlar siyano bakteriler, e, ikinci reaksiyonu gerçekleştirenler başka bitki olabilir, alg olabilir, bir de öglena dediğimiz canlı olabilir. Şimdi buna göre verilerimizi değerlendirelim. Birinci reaksiyon bakterilerde, ikinci reaksiyon ise yeşil bitkiler, algler ve siyanobakterilerde görülür diyor. Zaten yukarıya yazmıştık. Evet, birinci verimiz doğru. Birinci reaksiyonda klorofil kullanılmaz, ikinci reaksiyonda kullanılır denmiş. Her iki reaksiyon da fotosentez olayıdır. Dolayısıyla klorofil ikisinde de kullanılır. O yüzden ikinci verimiz yanlış. Birinci reaksiyonda N A D P moleküllerine aktarılan hidrojen kaynağı H iki S, ikinci reaksiyonda ise sudur. Evet, bu canlıların birinci ve ikinci reaksiyondaki e, temel farkı kullandıkları elektron kaynağıdır. Yani hidrojen kaynağıdır. Mor kükürt bakterileri bakın H iki S kullanıyor. Diğer canlılar ise su kullanıyor, H iki O kullanıyor. Dolayısıyla N A D P'ye aktarılan hidrojenin kaynağı farklı. Üçüncü verimiz de doğru. Birinci ve ikinci reaksiyonlar kloroplasta gerçekleşir diyor. Birinci reaksiyon bakterilerde gerçekleştiği için e, bakterilerin ribozom dışında organelleri olmadığı için kloroplasta değil sitoplazma ve zar katlantılarında gerçekleşir. Ayrıca ikinci reaksiyonu eğer siyanobakteri gerçekleştiriyorsa onda da kloroplasta gerçekleşmez. Sadece bitki, alg, öglena gibi ökaryot hücreli canlılarda kloroplasta gerçekleşir. Dolayısıyla dördüncü verimiz de yanlış. Hangileri doğru? bir ve üç, yani B şıkkımız.